Herkese selam, merhabalar. Bu hafta değişik bir video ile karşınızdayım. Bu hafta sizlerden Instagram üzerinden aldığım soruları yanıtlayacağım. Yani aslında sizin yazdığınız sorulara YouTube üzerinden cevap vereceğim. Sorular benimle değil, sizinle ilgili. Sizin kendi hayatınızda merak ettikleriniz olacak. Bu videoyu ara ara yapacağız. O yüzden Instagram hesabımı aktif olarak takip etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi videoya başlamadan önce on beş tane soru seçtim. Instagram'dan bana mesaj atanlar arasından. Lütfen bu on beş soru içerisinde olmayanlar üzülmesin. Belki bir sonraki videoda. Şimdi sorularımıza geçmeden önce kanala abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan beni takip etmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarımız ekranda. İşte şimdi sorular. Birinci soru. Ayhan Yağmur'u unuttu mu? Ayhan ve Yağmur için bakıyoruz. Ne yazık ki bu ilişki şanssız bir ilişkiymiş. Her ne kadar Yağmur bu ilişkide gözü kapalı bir şekilde savaşsa da, her ne kadar Ayhan'la daha önce gitgelli bir ilişkileri olmuş olsa da Yağmur hala Ayhan'ı unutmamış. Bu kesin bir şey. Ama Ayhan Yağmur'u unutmuş. Arada bir tabii ki aklına gelse de sonuçta zihnini silmiş gibi tamamen unutacak değil. Arada bir aklına geliyor tabii ki ama onunla iletişime devam etmek istemiyor. Onu zihninde tutmak istemiyor. Ayhan Yağmur'u unutmuş. Sorumuzun cevabı. İkinci soru, Hatice ve Fatih boşanacak mı? Hatice ve Fatih için niyetlenelim bakalım. Siz de sorularınıza cevap almak istiyorsanız Instagram hesabımdan hikayelerimizi, postlarımızı takip edin. Hatice ve Fatih boşanacak mı? Bunun için hiç beklememeleri lazım artık. Boşanmak en doğru tercih. Ama ne yazık ki Hatice de Fatih de bazı sağlık sıkıntıları yaşıyor ve bu sağlık sıkıntıları bence mental sağlık. Evet, boşanacaklar ama aralarında bir para mevzusu dönüp dolaşıyor. Bu para mevzusunda anlaşamadıkları sürece boşanma görünmüyor. beş vakit içerisinde para mevzusunda anlaşılacak ve toplamda on altı vakit içerisinde on altı gün, on altı hafta, on altı ay Veya herhangi bir ayın on altısına denk gelen mahkemede boşanma gerçekleşecek. Ama bu boşanma bence Fatih'in lehine gerçekleşecek bir boşanma olacak. Üçüncü sorumuz. Emre Sevgi'ye dönecek mi? Bakalım Emre Sevgi'ye dönecek mi? Sevgili Sevgi. Yaklaşık sekiz vakit olmuş ya da sekizli bir vakitte gitmiş Emre. sekiz gün, sekiz hafta, sekiz ay olmuş olabilir. Herhangi bir ayın sekizinde gitmiş olabilir. Şu an için sana karşı haksızlıklar yapmış olabilir ama inatçı davranıyor. Aranızda engeller olduğunu düşünüyor. Senin hiçbir şeyi ona söylemediğini, içinde gizli saklı yaşadığını düşünüyor. Bu ilişkiye dair umudu kalmamış. Lakin evet geri dönecek. Geri dönecek. İstese de istemese de üçlü bir vakitte üç gün, üç hafta, üç ay, herhangi bir ayın üçü, on üçü ya da yirmi üçü geri dönüş görünüyor. Ve dördüncü soru. Burak ile Emine evlenecek mi? Burak ile Emine evlenecek mi? Öncelikle taraflardan biri yeni bir başlangıç peşinde. Ve bu yeni başlangıç ne yazık ki maddi olarak onu birazcık zorlayacak. Genel anlamda bu evliliğin en büyük sıkıntısı maddiyat olacak. Bu maddiyat konusunda taraflardan biri ya da ikisinin de çevresi destek olmak isterse ne yazık ki bu desteği veremeyecekler. Çünkü bu desteği verme konusunda yalan söylemiş olabilirler. Atıyorum üç, üç vereceğiz deyip iki verebilirler, bir verebilirler. Söyledikleri gibi olmayacak. Ama bu ilişkide önümüzdeki yakın dönemde olmasa da evlilik var. Şu an ikiniz de bu evliliğe yokmuş gibi davranabilirsiniz. İkiniz de görmezden gelebilirsiniz bu evlilik sürecini. Ama bu evlilik süreci gerçekleşecek gibi görünüyor. Evet. Şöyle hemen sorularımıza bir çizik atalım. Nerede kaldığımızı bilelim. Serkan Hatice'ye dönecek mi? Serkan Hatice'ye dönecek mi? Dönecek. Çok hızlı bir şekilde dönecek. Bunu hak ettiğini düşünecek. Lakin döndükten sonra Hatice'ye yine yanlış davranacak. Yine Hatice'nin iyi niyetini suistimal edecek. O yüzden doğru ayrılma zamanını bekleyecek ve doğru zaman geldiğinde ayrılacak. Çevresinin manipülasyonları Serkan'ı çok fazla etkiliyor. Tabii ki Serkan'ın bencillikleri de bunu destekliyor.
Geri geldikten sonra, geri gelme vakti çıkmadı ama geri geldikten sonra üç vakitte arkasını dönüp gidecek. Zaten geri dönmesi tamamen yanlış bir karar olmuş olacak. Evet, sıradaki soru, Kemal iş bulabilecek mi? Haydi bakalım, Kemal iş bulabilecek mi? Kemal'cim, öncelikle elini kolunu bağlayacak bir iş bularak riske girme. Biraz daha zaman var iş bulma konusunda. Öncelikle kendinden emin ol. Evet, maddi olarak sıkıntılar yaşayabilirsin, maddi sorunların olabilir. Lakin bu maddi sorunları aşacaksın. Sadece biraz daha sabretmen lazım. Yakın dönemde iş görünmüyor. on dört vakit daha sabretmen ve sabırlı olman gerekiyor. İş konusunda on dört vakit sonra iş başı görünüyor. Evet arkadaşlar, Instagram üzerinden aldığımız sorulara devam ediyoruz. Sırada yedinci sorumuz var. Yani neredeyse yarısına geldik. Asiye Kemal'i aldatıyor mu? Kemal'in sorusu. Asiye Kemal'i aldatıyor mu? Şöyle bütün kartları açalım derken geldi zaten cevabımız. Asiye Kemal'i aldatmıyor. Sadece Asiye artık Kemal'le anlaşamıyor. Kemal ya da Asiye bu ilişki içerisinde yaptıkları hataları artık hata olarak görmüyorlar. Hatalarının farkında değiller. Ve en önemlisi Asiye'nin bu ilişkiden bir beklentisi kalmamış. Kemal'in kendisiyle eğlendiğini düşünüyor. Bu ilişkinin ciddiyete giden bir yanı kalmadığı için Asiye her ne kadar Kemal'i seviyor da olsa anlaşamadıkları için yavaş yavaş Kemal'den uzaklaşmaya başlamış. Aldatma yok. Sekizinci sorumuz. Leyla atanacak mı? Leyla atanacak mı? Leyla'cığım, ne yazık ki atanma durumunda yaşayacağın bazı nankörlükler söz konusu. Evet, belki iki yıldır, belki son iki aydır savaşıyorsun. Savaşıyorsun. Savaş veriyorsun. Tüm gücünle bu konuya kanalize olmuş şekildesin. Lakin ne yazık ki yakın dönemde atanma görünmüyor. Bu mevzu genel anlamda önümüzdeki bu bir sene içerisinde atanamayacağın anlamına geliyor. Bu şekilde cevap veriyor kartların. Daha da söyleyecek bir şey yok. Cevap aslında çok açık. Sırada dokuzuncu sorumuz var. Hemen şöyle çizelim. Büşra Ersin'den boşanacak mı?
Bakalım Büşra Ersin'den boşanacak mı? Yine bir boşanma. Ersin bu boşanmayı hiç istemiyor anladığım kadarıyla. Lakin eli kolu bağlanmış Büşra'nın da artık yapacak bir durum kalmamış. Evet, Büşra da üzülüyor. Ama bu ilişkideki boşanma sebebinin aldatma ya da yalan olması bu ilişkinin devamını tehlikeye sokuyor. Boşanma durumu görünmüyor Büşra ile Ersin'in. Lakin aradaki aldatma durumunu Büşra kaldıramıyor ve Büşra aldatmayı kaldıramadığı için de bu ilişkiyi devam ettirmek istemiyor diyebilirim. Şimdilik ayrılma, boşanma anlamında yok. onuncu sorumuz. Demet farklı bir şehre taşınacak mı? Demet farklı bir şehre taşınacak mı? Demetciğim, öncelikle sana farklı bir şehire yakın zamanda taşınman görünmüyor. Maddi olarak olanaklarını sağlaman lazım. Etrafındaki insanlara, onların seni yanlış yönlendirmelerine güvenerek hayatında yeni başlangıç yapma. Şu ara bu konuda şansın yok. Gizli bazı durumlar var. Belki de bu kader anlamında gizliliktir. Sonuçta bilmiyoruz neler yaşayacaksın. Yazılan bir kader de var. Sen kendinden düşük seviyede bile olsa savaşmaya devam et çevrendeki insanlarla veya konularla. Farklı bir şehir görünmüyor yakın dönemde. Eğer olur da gidersen ne yazık ki o şehirde başarısız olacaksın gibi görünüyor. on birinci sorumuz. Aslıhan üniversiteye yerleşecek mi? Önümüzdeki seneden bahsediyoruz. Aslıhan üniversiteye yerleşecek mi? Aslan ne istediği konusunda emin değil. Aslan istedikleri konusunda samimi değil. Ama kaderinde yerleşmek var. Sadece Aslan geleceğe umutla bakamıyor. Bir beklentisi, bir hayali yokmuş gibi. Evet, yerleşecek. Üçlü bir tarihte. Bu iki bin yirmi üç olabilir ki önümüzdeki seneden zaten bahsediyoruz. iki bin yirmi üç sınavından bahsediyoruz. Çok normal üçlü bir yılda yerleşecek. Haksızlığa uğrayacak tabii ki. Bu da her üniversite bakımında yaptığımız gibi puanlarda, yerleştirmelerde veya sıkıntılarda tabii ki haksızlıklar oluyor. Haksızlıkların olduğu anlamına geliyor. Bu da öyle bir cevap. Kaderinde üniversiteye yerleşmek var. Hatta farklı bir şehir, gidiş de var. Ama öncelikle Aslıhan'ın kendinin ne istediğini belirlemesi, hedefini belirlemesi lazım.
Evet, on ikinci soruya kadar sorularımıza baktık. Ve sırada on ikinci soru. Kadir Ela'dan hoşlanıyor mu? Ela'nın sorusu. Kadir Ela'dan hoşlanıyor mu? Hayır Ela'cığım, Kadir senden hoşlanmıyor. Üzgünüm ama seni yönlendiren kişiler galiba senden hoşlanıyor, baksana diyen kişiler sana yalan söylüyorlar ve bu cevap gerçekten doğru. Kadir senin ona karşı olan hislerinden haberdar ve bunlar için seni ne itmek ne de kendine çekmek istemiyor. Sıfır noktasında nötr bir şekilde durarak zamana bırakmayı tercih ediyor. Anladığım kadarıyla hayatına alabileceği kişi olmadığında nasıl olsa sen onu seviyorsun diye seni hayatına alabilir. Ama Kadir kendi hayatıyla ilgili bir zafer peşinde ve o zafere de ulaşacak. Ne yazık ki senden hoşlanmıyor. Ee, on üçüncü soru. Son üç soru kaldı. Son üç sorunun birisine şimdi bakıyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda da kendinizi belirtebilir. Sorunuzun cevabını yorumlarda değerlendirebilirsiniz. Sırada on üçüncü soru. Onur'a beklediği para gelecek mi? Onur, maddiyat konusunda risk alma. Hak ettiğini alacaksın. Lakin vereceğin yanlış kararlarla başına gelecek olayları sevmeyebilir. Bu olaylardan hoşlanmayabilirsin. O yüzden ani kararlar alma. Önümüzdeki beş vakit içerisinde maddi olarak şanslı olduğun bir dönem olacak. Önümüzdeki beş ay diyelim. Bu beş aylık süreç içerisinde mümkün olduğu kadar paranı elinde tut ve mümkün olduğu kadar risk almamaya çalış. Ve son iki sorunun birisi daha. Serdar terfi edecek mi? Serdar terfi olacak mı ya da? Serdar terfi olacak mı? Serdar'cığım, bu konuda çok dengesiz bir çizgi var. Evet, kaderinde var bu durum. Yorulacaksın. Anladığım kadarıyla iş yerinde de yoruluyorsun. Ee, fazla sorumluluk alıyor olabilirsin. Lakin önünde iki kişi var. Bu iki kişinin vereceği karara göre şu an için önünde engel var. Bu iki kişi bu engeli kaldırmak istediği anda sana terfi var. Terfin için onlu bir vakit çıktı. on gün, on hafta, on ay ya da onuncu ay önümüzdeki sene ya da bu sene.
Ve gelelim son sorumuza. Gizem babasıyla barışacak mı? Gizem babasıyla barışacak mı? Aslında Gizemciğim, babanla küs olduğun süreç senin için biraz özgür bir süreç olmuş gibi gelmiş olabilir sana. Lakin tamamen yanlış bir karar. Babanla bağınız çok güçlü ama ne yazık ki birbirinize söylediğiniz yalanlar, birbirinizle gerçek anlamda kuramadığınız bağlar var. Bunlar böyle devam edecek. Evet, aranız düzelecek ama hiçbir zaman ne senin belki de ne onun istediği gibi bir baba kız ilişkisi içerisinde bulunamayacaksınız. Hiçbir zaman bu durum değişmeyecek gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, bugün Instagram'dan aldığımız soruları yanıtladık. Bir soru cevap videosuydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi, sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.